Çocuklar duymasını Fısfıs ile birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz Kocaeli'ye. Hoş bulduk, merhabalar. Şu an Körfez ilçesinde bir açılışla katıldınız. Evet. Arkadaşınız mı açılış sahibi? Yaklaşık 20-25 yıllık arkadaşım. Ee, onun için buradayız. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Beğendiniz mi mağazayı? ucuz evet. mu ürünler? Ee, bugünkü ekonomik duruma göre uy, uygun bir fiyatta satış yapıyor. Zaten açılışlarda fiyatlar uygun oluyor. Peki e, bir şey daha sormak istiyorum. Tabii Şimdi önümüz yaz evlilik mevsimi de başlıyor. Arkadaşınızın mağazası da Şefır Körfez ilçede Güney Mahallesi'nde evlenecek çiftlere buradan çeyiz alması önerir misiniz? Beğen kesinlikle mi? kesinlikle öneriyorum ve mağaza sahibimize de şunu öneriyorum. Kesinlikle bu mağazadan yeni evlenip de ürün alacak olan kişilere yüzde yirmi indirim yapmasını Allah rızası için rica ediyorum. Neden? Yeni evlenen bir insanın evinde eğer bir kaşığın oluyorsa bil ki Cenab-ı Allah sana binlerce kaşık hediye eder. Yeni evlenen insanlar bu vatana evlat doğuracak. O evlatlar bu vatana hizmet edecek, askerlik edecek. Onlar da mağaza açacak. Yani bir Müslümanın yuva kurması demek cennette bir baraka yapmak, bir ev yapmak demektir. Bunlara yardımcı olana Allah kesinlikle kat kat karşılığını verir. Kızımız da zaten bekardır. Hemen ben göstereyim onu. Evet, bu tarafa doğru bakar mısınız? Ee, sevgili Havva evet, Hanım. merhaba, Havva Evet, evet Havva Hanım avukat kendisi. Rizelidir, bekardır. İnşallah e, en kısa zamanda bunun da yuvasını kuracağız ve bütün eşyalarını şefirden tamamlayacağız. İnşallah. inşallah. Evet. Erkan Bey bu arada fısfısınız yanınızda mı? Yanımda efendim. Fıs fıs, Yanımda. Evet. Yanımda Bey. Evet. efendim. Aa. <laughs> İşe yarıyor mu? Hadi. Yaramaz mı? Yaramaz mı? Hele abdestliğim cuma namazından sonra. <laughs> Peki çok teşekkür ederim Ben Süleyman teşekkür ederim. Ben teşekkür Teşekkürler edeyim. sağ olun. sağ ol. sağlık. Ol.